Tamam, hadi konuşalım. Bugün on sekiz yaşında olsam ve zengin olmak istesem ne yapardım? Öncelikle on sekiz yaşında olmak en büyük avantajınız. Zaman sizin yanınızda ve inanın bana bu paha biçilemez. Birinci adım, gerçekten para kazandıran beceriler geliştirmeye odaklanırdım. Ve hayır, gelişigüzel şeylerden bahsetmiyorum. İşletmelerin para ödediği ama anlamak için vakit bulamadığı yapay zeka platformları gibi araçlar öğrenirdim. ChatGPT, Canva, Midjourney gibi. üç aylık öğrenmeyle serbest çalışmaya başlardım. Logo tasarımı, içerik yazma veya dijital ürünler oluşturma. İkinci adım, ben uyurken para kazandıran dijital varlıklar oluştururdum. Kısa ve öz bilgilendirici videolarla dolu YouTube kanalları veya e-kitaplar, P D F'ler, hatta yapay zeka komut setleri satmayı düşünün. İşin güzelliği şu, bir kere çalış, tekrar tekrar para kazan. Üçüncü adım, hadi paradan konuşalım. Azıcık bile olsa akıllıca yatırırdım. Hemen zengin olma hayallerini veya tüm paramı kriptoya yatırmayı unutun. Endeks fonlarına yatırırdım veya dropshipping ya da dijital ürün satışı gibi küçük bir yan iş kurardım. Yavaş yavaş, istikrarlı bir şekilde bu para büyür. Dördüncü adım, çılgınlar gibi network yapardım. Kendimi daha büyük düşünen insanlarla çevrelerdim. Podcast dinler, kitap okur, Discord veya Telegram gibi çevrimiçi topluluklara katılırdım. İnsanlar bu alanlarda çılgın fikirler paylaşıyor. Başkasından gelen küçük bir kıvılcım sizin bir sonraki büyük hamle haline gelebilir. Ve son olarak beşinci adım, kendimi adardım. Dikkat dağıtıcı şeyler yok, sadece zor diye bir ay sonra bırakmak yok. Bir şey seçer, ona bağlı kalır ve altı ay verirdim. Neden? Çünkü çoğu insan çok erken pes ediyor. Mesele şu, on sekiz yaşında tek sınırınız kararsızlık. Şimdi başlayın. İstikrarlı olun ve akranlarınız ne istediklerini anlamaya çalışırken siz çoktan önde olacaksınız. on sekiz yaşında başarı bir hayal değil, bir karar. Peki ne olacak?